Bu göçmenlerin buraya gelip Yunanistan'a Yunanistan'a geçme durumu oldu. Bu bir serbestlik oldu bizim Türkiye tarafından. E biz de burada bir şekilde daha önce bu adamları geçiriyorduk mesela adam başı iki yüz dolar, üç yüz dolara tek kişi. Şimdi yüz liraya geçiriyoruz Türk parasına göre. Görev gibi görüyorum tabii. Ben parasında değilim. Bunlar buradan gitsinler, Türkiye'nin ekonomi, ekonomik durumu düzelsin. Benim için başka bir şey gerek yok.
Şu anki durumla göçmenler devamlı geliyor. Yani binlerce kişi, sayısı bile belli değil yani. Her akşam sabaha karşı binlerce insan geçiriyoruz şu anda. Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan bu konularda şey yaptı, hani izin verdi yani bunların buradan gitmesi için. Ama Yunanistan tarafında bayağı şey yaşıyoruz, sıkıntı yaşıyoruz. Az önce şu karşı tarafta Yunan askerleri gelip bize silah çektiler.